Daha önce futbolcuların gizli YouTube kanallarını bulduğum bir video yapmıştım. O videonun yorumlarında bu futbolcuların hepsini aynı takıma toplayıp rebuild yapmamı istemişsiniz. Ve biz de bugün YouTube kanalı olan futbolcularla beraber YouTuber FC'yi kurup Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız. Tabii ki belli bir bütçemiz var, yine öyle istediğimiz gibi transfer yapamıyoruz. Toplamda 1 milyar euro bütçeyle bu takımı kuracağız. Ben ilk transfer olarak Hakan Çalhanoğlu'nu almak istiyorum abi. Önceki videoda onun YouTube kanalını unutmuşuz. Daha yeni açmış YouTube'unu ve Hakan Çalhanoğlu'nu bu yüzden bu takımda olmayı hak ediyor. 60 milyon euro vereceğiz. 86 milyon euro istiyor Inter. Hakan biliyorsunuz ki dünyanın şu anda en iyi orta sahalarından birisi. 71 milyon euro diyorlar. 65 milyon euroya bu işi çözelim. Bu iş bitsin, 67 diyorlar. Tamam. Yeter artık böyle pazarlık yapmayın ya. Hakan için bayağı para verdik ama bence buna değer. 160 da maaş verelim. Maaşı da iyi veririm. Maaşı da iyi veririm. YouTuber FC'nin ilk transferi Hakan Çalhanoğlu, bakın kulübe geliyor. İyi bir transfer oldu. Hakan'a da hem futbol hem YouTube kanalında başarılar diliyorum. Beni desteklemek istiyorsanız videoyu beğenip yorum yazarsanız sevinirim. Ayrıca abone değilseniz de tabii ki aboneliğinizi bekliyorum. Bedava, oradan hemen basın abone olun. Hakan takıma geldi ama daha transfer lazım. Bu takımın dolması gerekiyor. Marquinhos'un da bir YouTube kanalı varmış ve bize pahalıya patlayacak bu YouTube kanalı abi. Yani stoper mevkisini doldurmamız gerekiyor. Bu yüzden Marquinhos'a gidiyoruz. 70 milyon euro önereceğim. Bakalım bana ne diyecekler. 98 milyon euro diyor. 78 milyon euro diyeyim. Hani ufak bir bak biraz pazarlık. Ben 70 dedim. Sen 98 dedin. 8 milyon arttırdım ben kardeşim. Enrique. Heh, sen de böyle geleceksin. Tamam, düz 82'ye anlaşalım o zaman. 82. Bu kadar ya, pazarlık böyle yapılır. Ben geliyorsam sen de bana geleceksin. Güzel. Marquinhos'u da takıma getirdik. Gayet iyi oldu. Bak Hakan'la konuşuyor orada. Hala birçok eksiğimiz var abi, hızlanmamız lazım. Rio Ferdinand. Bu videoda ikonlar da olacak dostlar. Rio Ferdinand'ın da bir YouTube kanalı var. Bayağı da adam yapıyor yani böyle spor yorumu tarzında. Ve şimdi onu kadromuza katacağız. Hem de bedavaya katacağız abi, ikon olduğu için. Gelsin bakalım. Gelsin, burası önemliydi. Sol ayaklılar videosunda biliyorsunuz ikonları dahil edememiştim. Onu ayarladım. Böylelikle Rio Ferdinand'ı kadromuza ekliyoruz. Maaşını 130 olarak verelim. İyi para verelim abi. Sonuçta yüksek overall'lı bir oyuncu. Rio Ferdinand takıma hoş geldin. İkonların kariyer modunda olması bize şöyle bir dezavantaj sağlayacak. Bizim almadığımız adamlar, mesela Pele'nin YouTube kanalı yoktu. Pele'yi alamayacağız. Pele bizim rakiplerimizde olacak. Rakiplerimizden biri onu transfer edecek. Böyle bir dezavantaj var. Stoper tandemimizi büyük ölçüde tamamladık. Ben bir kaleci almak istiyorum. Gideceğimiz oyuncu belli. Daha kafasına o şeyi takmamış olan Peter Cech karşınızda. Biliyorsunuz direğe çarpıyordu kafasını da sonra o koruma şeyini ne onun ismi ne denir ki? Korumayı takıyordu işte. Evet. Peter Cech. Aa, burada takıp gelmiş. Az önce takmıyor gözüküyordu. Hayırdır? Sözleşme imzalamaya gelirken mi oldu? Anlamadım yani. Tamam neyse, Peter Cech.
Takıma hoş geldin. Bu YouTuber'ların kanallarını bulduğum videoyu izlediyseniz Ronaldinho'nun da böyle keşfedilmemiş bir kanalı var. Tost makinesiyle çektiği plaj futbolu görüntülerini falan paylaşıyordu. Onu da tabii ki kadroya katmamız gerekiyor dostlar. Kadroya gelmesi lazım. 5 yıllık diyelim, tamam. Kabul edelim ne diyorsa. Maaş olarak da iyi maaş alıyormuş ha. 350 vereceğim. 350. Ronaldinho takıma hoş geldin. Araya giriyorum çünkü Football Team Game'de takımımız neler yaptı göstermem lazım. Biliyorsunuz ki Football Team Game tarayıcıdan oynayabileceğiniz bedava bir futbol oyunu. Kadromuzun son halini görüyorsunuz. Herkes kendini geliştirmeye çalışıyor. Özellikle kardeşim adamsın, 259 ne demek? Ben de 80 oldum. Baktığımız zaman burada mağlubiyetlerimiz var. Bunları çözeceğiz. Bunları çözeceğiz. Belki bir diziliş değişikliğine gidebiliriz. Bilemiyorum. Daha önce sizlere en aktif oyuncuyu asistan yapacağımı söylemiştim. Formula Lover adlı kardeşimiz zaten 256 level'ı var. Asistan oldu. Kendisini tebrik ediyoruz. Benim takımdaki oyunculara söylüyorum. Dostlar bakın buradan iş bulun. Tamam mı? İşlerde enerjiniz varken para kazanıyorsunuz. Bu paraları kazanın hemen. Oyun parası. Kazandıktan sonra da her gün yapacağınız şey çok basit. Antrenmana gireceksiniz. Antrenman merkezinden buradan antrenman yapacaksınız. Tamam mı? 6 kere antrenman yapabiliyorsun. Bir kere şunu sıfırlaya bastığında normalde 3 hakkın var. Sıfırlayınca bir 3 hak daha geliyor. Sizden bunu bekliyorum. Seviyenizi arttırın. Takımdaki herkese söylüyorum. Bundan sonra bizim takıma girebilmek için seviye sınırı var. Onu da söylemiş olayım. Takımımızda aktif olmayan bazı oyuncular var. Sezon bitimine doğru denk geldiğimiz için onları çıkaramıyorum. Ama merak etmeyin. Yakında çıkaracağım. Aktif olmayan bütün oyuncular gidecek ve düşük seviyeli bütün oyuncular gidecek. Yerine aktif olan kardeşlerimizi takıma alıp gümbür gümbür devam edeceğiz. Bu takım iyi yönetiliyor kardeşim. Football Team Game'in linkini açıklamaya ve sabitlenmiş yoruma bırakıyorum dostlar. Oradan hemen gelip benim takıma katılmayı unutmayın. Abi çok ilginç. Iniesta'nın da bir kanalı varmış ya. Ama Iniesta oyunda yok. Açıkçası bize bir orta saha lazım. Yani burada madem Iniesta yok, Kaka'ya bakalım. Kaka biliyorsunuz yani Joao Felix'in kanalına da konuk olmuştu. Kendi kanalı da varmış. Ne kadar çok YouTuber topçu var ya. İşimizi elimizden alacaklar. Bir işimiz var zaten. Çok önemli diyelim. Çok önemli diyelim. Tamam. 5 yıllık diyelim, eyvallah. Serbest kalma bedelini yok saydık. Kaka için şu anda görüşmeyi tamamlayacağız. 150 maaşını verdik. Eyvallah dedik. Trent Alexander-Arnold. Gizli kalmayı başarmışsın harbiden. Senin kanalı bulamamıştım. Varmış ama varmış. Yani takıma oyuncu ararken buldum abi. Takıma oyuncu ararken yeni kanallar keşfettim. Trent'i de tabii ki alacağım. Orta saha oynatmayı düşünüyorum dostlar. 80 milyon euro önerelim. Bakalım ne diyecekler. Kabul ettiler direkt. Helal olsun lan. Marquinhos'u alırken çok uğraşmıştık. Ben yine pazarlık yaparız sanıyordum Arnold için. Böylelikle orta saha tandemimiz Hakan Çalhanoğlu, Kaka ve Arnold oldu. Bence iyi bir orta sahamız var. Serbest kalma bedelini yok sayalım. 150 maaş verelim abi, daha ne olsun. Tamam. Ronaldo'cu kardeşler, bunu beklediğinizi biliyorum. Tabii ki Ronaldo'nun da kanalı acayip. Adam gitti Mr. Beast'le video çekti. Çok fazla abonesi var. Rekorlar kırdı. Bu videoda yer alması gerekiyor. 20 milyon euroluk bonservisi önereceğiz. Abi Ronaldo'yu 20 milyona alabiliyorsun ya. Ben böyle şeylere çok üzülüyorum. Ronaldo lan. Ronaldo, Cristiano Ronaldo yani. Abi işte zaman zaman derim ben, başka bir şey demem. Neyse, Cristiano Ronaldo santrforumuz olacak. Serbest kalma bedelini yok sayalım. Maaş olarak da abi 90 maaş vermeyi içim el vermiyor. Bir 120 verelim ya. Ronaldo bu adam ya. Allah Allah. 90 verebilirdik, 90 olabilirdi de. Ronaldo yani bu adam. Messi'yi de almadan olmaz. Onun da YouTube kanalı var. Her ne kadar şu an böyle çok kullanmasa da o da bir dönem açmış. Maç özetleri falan yüklemiş. O yüzden Messi'yi de alacağız. Messi Ronaldo'dan daha pahalı. 29 falan bir şekilde alalım ya. Tamam, kabul ediyorum. 500 bin euronun pazarlığını yaptılar galiba az önce. Çok sinir oldum. Tamam, güzel. Messi de geldi. Messi Ronaldo aynı takımda oynayacak. Yani kadromuz büyük ölçüde tamamlandı bu arada. İlk 11 için şimdi ne yapacağız? Santrfor almamız lazım. Bir de stoper almamız lazım. Üf, Kylian Mbappe için iyi para ödeyeceğiz ama Ronaldo'nun yanına onu çekmek istiyorum. Mbappe'yi almak istiyorum yani. 190 milyon euro ile bir başlayalım. 238 diyor. Kardeşim paramız var. Ancelotti kardeş bu arada. Öyle pro içip kaşını kaldırmaya benzemez. Var paramız. Ancelotti'yi de severim bu arada. O ayrı konu. Neyse 200 milyon euro verelim. Tamam, güzel. Zamana ihtiyacımız var dedi. Güzel değil. Bu arada alabileceğimiz başka stoper yok. Yani Ramos falan var. Onun dışında ilk 11'de oynatabileceğimiz bir stoper yok biliyor musun? O zaman mecbur dörtlüye döneceğiz abi. Sol beke Roberto Carlos'u getiriyoruz. Roberto Carlos'un da bir kanalı varmış. Eyvallah. Carlos ne değişik bir adam değil mi? Yani adam geldi Sivasspor'da hocalık da yaptı. İşte futbolcuyken zaten acayip de YouTube kanalı da var. Acayip bir insan ya, helal olsun. Carlos'u getirdik. Takıma hoş geldin Roberto Carlos, adam ya. Arnold'u orta saha oynatma fikrimizden vazgeçmek zorundayız. Burada Hakan Çalhanoğlu, Kaka yan yana oynayacak. Sağ kanatta Messi, sol kanatta Ronaldinho. Bir tane santrfor almamız lazım. Bu arada Mbappe'yi alacağım ama ben Agüero'yu da almak istiyorum. Agüero'nun ikon kartı vardı bir ara, şu an yok mu? Madem yok, Agüero'yu takıma ekleyemiyorsak Van Persie'yi getireceğim. Van Persie'nin kanalını beraber incelemiştik biliyorsunuz. Robin Van Persie 88 overall. Onu takıma katacağız. Uçan Hollandalı. Hemen gelsin abi, beklemesin, hemen gelsin. En beğendiğim santrforlardan biriydi. Fener'e geldiğinde çocukken çok sevinmiştim. Çok önemli diyelim Robin Van Persie için. Van Persie'nin yüzü niye yok? Ne olmuş Van Persie'ye? Aa! Tamam neyse, gel hadi gel. Gel bakmıyoruz, gel. Allah Allah ya. Neyse ki burada düzgün. Sadece transfer görüşmesinde öyle oldu. Yani burada herkes varken Neymar babayı almamak olmaz bence. Bu yüzden Neymar'ı da takıma getireceğiz. 70 milyon euro veriyoruz. Kabul ettiler, tamam. Maaşını da verelim. Neymar takıma gelsin. Daha bütçemizin yarısını harcadık. Tabii ikonlar bedava olduğu için bugün bütçe konusunda biraz rahatız. O kadar da olsun abi.
Bir yedek transferi yapacağız. Alphonso Davies'in kanalı vardı biliyorsunuz, böyle yayın açıp Speed'in maçını falan izliyordu. Alphonso Davies'i de Carlos'un hem de Arnold'un yedeği olarak takıma getireceğiz. Bir bek yedeğimiz olsa yeter bence zaten. Bu yüzden Alphonso Davies takıma geliyor. 50 milyon euro dedik, kabul ettiler. Yeni keşfettim. De Jong'un da bir YouTube kanalı varmış. Yani gerçekten inanılmaz, yeni YouTube kanalları buluyorum. De Jong'u da mecbur alacağız çünkü iyi futbolcu. YouTube kanalı varsa gelsin. Kaka'yı kesmesini istemiyorum. O yüzden formasyonu belki 4-4-2 yapmayız. Çünkü bu şekilde olursa Kaka'yı kesebilir. Ona bir bakacağız. 104 milyon euro. Tamam. Aa, yine zamana ihtiyacımız var dedi. Hem Mbappe hem de De Jong için zamana ihtiyacımız var dendi. O yüzden ilerleyeceğim. 1-2 gün gidelim. 2 bekleyen görüşme diyor. Bekletildiğim görüşme desek daha doğru kardeşim. Ne bekleyen? Bekletildiğim görüşme bunlar. Artık beklemelerimiz lütfen sonuçlansın. Mbappe için 207 diyorlar. De Jong için 109. Tamam, De Jong'u kabul edelim. Mbappe'yi de kabul edelim. İkisini de alalım. İkisini de alalım. Ne kadar paramız kalacak onu merak ediyorum. Çok önemli. 4 yıllık dedik De Jong'a. Evet, sözleşmeyi yapıyoruz şu an De Jong'la. Maaş işi 200 maaşı tabii ki veririz abi, sıkıntı yok. Tamam. De Jong takıma katıldı. Helal olsun De Jong. Hoş geldin YouTuber FC'ye. YouTube kanalı açan bütün futbolcular bu takıma gelebilir ya. Bütün YouTuber'ları kucaklıyoruz. Mbappe'ye de iyi maaş vereceğiz ha. 3 yıl diyelim. Serbest kalma bedelini yok saydık. Yani 590'ı vermek zorundayız herhalde. Verdim. Abi bir şey söyleyeceğim. Mbappe falan geldi, eyvallah, çok iyi. Ama şöyle bir durum oluştu. Abi Vinicius'a para kalmadı. Zaten serbest kalma bedelini vermeden satmıyor Real Madrid. Eyvallah Vinicius, sen bize gelmek istemedin. Sen karşı bir YouTuber'sın. Sanki kadro en iyi böyle oluyor ya. Ne diyorsunuz? Bu 11 ile başlayabiliriz. Bu 11 güzel. Tabi Mbappe yok 11'de. Bir dakika, güzel dedik de. Van Persie yerine Mbappe ile başlayalım. En fazla aboneye sahip olduğu için kaptanımız Ronaldo olacak. Yani bir dönemin en iyi kalecilerinden biri Iker Casillas da takımda olacak. Hatta belki de Peter Cech'in yerini alacak. Onun da bir YouTube kanalı varmış. Bu yüzden Casillas'ı transfer ediyoruz. Hoş geldin baba. Son transferimiz Rodrigo olacak abi. Bu arada Vinicius'a 210 milyon istiyorlar. Alamayız artık, geçti. Rodrigo'yu alalım. Onun da kanalı var. Herkes de kanal açmış kardeşim. Bu YouTube kanalı açma işi artık böyle Instagram hesabı açma işi gibi bir şey olmuş. Yalnız bir şey diyeceğim. 105 milyon euro diyelim. 144 diyorlar. Zar zor alacağız ha. 114 diyelim abi. Ya Ancelotti neyse. Neyse, bir şey demek istemiyorum. Saygın bir adam. Hani oyundaki yapay zeka yüzünden adama bir şey söylemek istemiyorum açıkçası. Hadi nerede Real Madrid'le görüşecektim hadi. Ya abi kafayı yedirtecek bana bu oyun ya. Abi madem görüşeceğim, niye süresinin geçmesine izin veriyorsun? Be aptal oyun. Delirmelik bir oyun oldu bu ya. Gerçekten kariyer modunu her sene nasıl daha kötü yapabiliriz diyorlar. Ben artık buna inanıyorum. Vallahi bak. Kardeşim durdursana, biz orada transfer şeyi bekliyoruz. 110 haydi. 150 diyor. 115. Heh tamam, az önce 114'e düşünüyordun. Şimdi 115'i niye kabul ettim? 1 milyon euro. Real Madrid için önemli mi? Neyse. Rodrigo'yu alalım. 3 yıllık dedik. 5 yıllık diyorlar. Kabul edelim. Kabul ettik. Maaş işi. 250 maaş veririz abi. Aldığından biraz fazla. Güzel. Zaten bütün parayı bitirdik. Çok az bir paramız kaldı. Oyuncuları serbest bırakırken de iyi para gidiyor. Bir de eskiden Çetin abi de oyuncuları bedavaya serbest bırakma işi vardı. Artık yok dostlar. Artık yok. Bu yüzden böyle tek tek serbest bırakıyorsun ve her seferinde iyi para veriyorsun. Luis Suarez'i de alıyoruz. Artık son paramızı harcadık. Ona da 10 milyon euro falan verdik. Fazla fazla maaşını da verelim. Messi'nin özel isteği, bir de bu adamın da kanalı var. Biliyorsunuz bir futbolcuyu ısırdığı için özür diliyordu, kanalında izlemiştik. O videoyu izlemediyseniz izleyin bu arada dostlar. O kadar yaptık, yayınladık yani. Evet, takımdaki tek YouTuber olmayan topçumuz Baker. Onu da kovacağım abi. Onu da kovuyorum. Baker, yapacak bir şey yok. Kendine iyi bak. 18 kişilik bir kadromuz var. Daha dolduramadım. Param bitti. Bak mesela stoper yedeğimiz yok çünkü stoper olan bu kadar futbolcu YouTuber var. Mbappe, Ronaldo yan yana çift santrfor oynayacak. Arkalarında Kaka, sağ kanat Messi, sol kanat Ronaldinho. Defansif orta sahada Hakan Çalhanoğlu. Hemen arkalarında ikili stoper Marquinhos, Ferdinand. Sağ bek Alexander Arnold, sol bek Carlos ve kalede Casillas. Yedeklerimiz Van Persie, Davies, Rodrigo, De Jong, Neymar, Peter Cech ve Luis Suarez. Burada şöyle bir sıkıntı var. Bence Messi ve Ronaldo oynayamayacak abi. Ronaldo yerine Van Persie oynar. Messi yerine de ya Neymar ya da Rodrigo oynar diye düşünüyorum. Yaşlarından ötürü overall'ları düşecek falan filan derken yer bulamayacaklar kendilerine. Şimdi Ronaldinho, bizim formasyonda oynayabilmen için sana SLO vereceğim, olmuyorsun. Abi o zaman sağ kanatlı bir formasyon oynayalım. Çünkü Messi de değişmez. Ya şu oyunda mevkileri böyle karaya basıp değiştiriyorduk ya eskiden. Onu attılar ya, en sinir olduğum şey böyle uygun formasyon arıyorsun yarım saat. Ya kardeşim ben gerçek futbolda bir topçuya diyemiyor muyum? Sen merkez orta sahadasın ama ofansif orta saha gibi oynayacaksın. İleride oyna diyemiyor muyum yani? Ya Kaka'dan feragat edeceğiz ya birinden feragat etmemiz gerekecek şu an. Ben bu formasyonu bozmayacağım ya. Böyle oynatacağım. Böyle devam. Hayır ya, Ronaldinho oynamayacak, kim oynayacak orada? Davies'i mi koyacak oyun? Saçmalamayın. Hepsi zaten sağ kanat sol kanat. Oynasınlar bir şekilde. Mbappe öncü forvet, Ronaldo sen ne oynayacaksın? Sen de öncü forvet oyna. İki tane öncü forvetimiz olsun. Kaka oyun kurucu, Ronaldinho kanat oyuncusu, Hakan Çalhanoğlu derin oyun kurucu. Bu arada stoperde, yani stoper şeyi de oynuyormuş. Orta sahadan stopere de kayıyormuş. Onda da artısı var. Rio Ferdinand toplu oynayan defans. Marquinhos, bir dakika, Rio Ferdinand normal defans olsun. 2 artısı var. Arnold sahte bek diyor. Olur. Carlos ofansif bekte normalde artısı var ama bizim şeyimizi bozuyor. O yüzden bek oynasın. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, bakalım YouTuber Futbolcular Kulübü Şampiyonlar Ligi'ni ve Premier Ligi kazanabilecek mi? Bunu merak ediyoruz. Bakalım bu takım başarılı olacak mı? YouTuber futbolcular eğer başarısız olurlarsa diyeceğiz ki siz YouTube'dan devam edin. Klasiktir bu. Bir YouTuber bir şey yaptığında, ne bileyim bir şey söylediğinde falan, ya kes sen YouTube'a videonu çekmeye devam et falan denir. Bana da daha önce denmişti. Bakalım biz de futbolculara siz YouTube'da video çekmeye devam edin mi diyeceğiz, yoksa helal olsun mu diyeceğiz. Tek sezonda ne kadar başarılı olacaklarını göreceğiz dostlar. Simülasyonumuz hemen başlasın istiyorum. Çok merak ediyorum. Önce bir Ocak sonuna doğru gidip durum değerlendirmesi yapacağız. Şöyle Şubat başı da olur.
Ardından da bakacağız. Evet. Hayırlısı olsun. YouTuber FC'nin futbolcularını görüyorsunuz. Sağ tarafta haberlerde çıktı Arnold'un sevinci falan. 0-0 kaldık. Lige 0-0 beraberlikle başlıyoruz. Tamam. City'ye karşı oynuyoruz. Bu nasıl fikstür? Liverpool City maçlarıyla başladık. Yendik Manchester City'yi. Maçın oyuncusu da Kaka. Helal olsun Kaka, adamsın. Adamsın. Kaka öyle bir topçu ki ben eminim buradaki ya beni izleyen çoğu insan ya da beni izlemesine de gerek yok. Yani genel çoğu insan futbolu seven Kaka'yı görüp şey demiştir. Aa Kaka falan diye gülmüş. Bu yaptınız değil mi bunu yani? Ben küçükken yapmıştım. Tek mal ben olamam. Bence hepimiz bu mallığı yaptık. <laughs> Ya yalnız bak Fulham'a yenildik. Brighton'a yenildik. Böyle olmaz. Böyle olmaz abi. Bak gerçekten olmaz. 2-1 kazandık. Van Persie. Van Persie de fena karizma çıkmış ha. Gençliği yani o son zamanları değil. 1-1 kaldık. Bu takımın tek patlayabileceği konu dar bir kadroya sahip olması. Hani çok rotasyon yapamıyoruz. Ya mesela stoper yedeğimiz yok. Onda da elimizden bir şey gelmiyor. Stoper olup da YouTube kanalı açan iki tane futbolcu bulduk. Biri Marquinhos, diğeri şey. Sen söyle, Rio Ferdinand. Evet, Pique, Ramos falan da var ama onlar da oyunda yok. Ne yapayım? 2-1 kazandık, güzel. 1-0 yenildik West Ham'a, eyvallah. Yapacak bir şey yok abi, ne yapalım? Everton maçı 3-2 kazandık. Zar zor yeniyoruz Everton'ı ha. Harbi zar zor yeniyoruz. Hakan Çalhanoğlu her hafta maçın oyuncusu haftanın takımına giriyor. Bologna'ya yenildik Şampiyonlar Ligi'nde. Oğlum olmaz böyle şey. Bologna'ya yenilemezsiniz, kusura bakmayın da. Evet, fikstür yoğun anlıyorum da siz de yani takımın yarısı efsane kardeşim. Ronaldinho, Kaka falansınız yani. Lütfen rica ediyorum. Efsane olmayanlar da Mbappe. Yanlış olmasın. Ronaldo ile Messi de var. Daha ne olsun abi? Bak Leicester'a falan yeniliyoruz. Skip maçın oyuncusu oluyor. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. 2-2 kaldık Kulüp Brugge'de. Şampiyonlar Ligi'nde çok kötüyüz ha. Ne diyorsunuz? Daha ilk maça falan tam bakamadım. Ya bilmiyorum skorların hepsini de. Şampiyonlar Ligi'nde iyi değiliz gibi. Mbappe yine 1-1 kaldık. Yapma. Hadi United kabul edilebilir de Brighton'a yenilmek bana koyuyor ya. Juventus mu kazandı? 2-2 kaldık. Barnes. Abi bak Barnes, o da ikon oyuncu. Ben söylüyorum rakiplerimiz de bu adamları alacak, ikonları alacak demiştim. Nottingham Forest'a yenildik ama ikon bir oyuncuya yenilmedik. Wilson'a yenildik yani. O olmaz işte. 1-0 kazandık, tamam. Haydi abi biraz daha iyi olmamız lazım ya. Bir toparlanıp silkelenmemiz gerekiyor. Bu nedir be? Tamam 2-0. Leipzig'i yenelim. Şampiyonlar Ligi'nde devam edelim. 1-0 güzel. Güzel. Helal. Wolves'la berabere kaldık. Peter Cech maçın oyuncusu. Takımda şöyle bir şey de var. Casillas'la Peter Cech'in overall'ları yakın. Onlar da bir mücadele veriyorlar 11 oynamak için. City'ye yenildik. Lan ligde falan yenmiştik. Bari Karabağ Kupası'nı alsaydık. Belli ki ligde şampiyonluk gelmeyecek. City'yi orada yenelim yani. Ağlayacağım artık. Şaka şaka esnedim. Esnedim, sizi kandırdım. Oo 3-2 Arsenal'i yendik, tamam. Liverpool diyorum. Chelsea'den 5'ledik Chelsea'yi, 5'ledik. Chelsea de son günlerde formda. Onlara da video çekmeyi düşünüyordum. Çekeceğim de merak etmeyin. 3-2 kazandık, güzel. Aşağıdan bir miyav sesi duyuyorum. Oğullarım beni çağırıyor. Oğullarım. Loki ne oldu Loki, gel. Gel aşkım, niye miyavlıyorsun, gel.
Gel bana gel, bir selam ver. Arkadaşlarım var burada, bak bir selam ver. Aman. Canım benim. Benim bebeğim, miyavlıyorsun. Niye miyavlıyorsun? Hadi in, tamam in. Devam ediyoruz. 4-1 kazandık. Loki uğurlu geldi ya. Bilmeyenler için kedimin ismi Loki. Öbür kedimin ismi de Ares. Evet, böyle bilgi verdik derken Liverpool'u falan yeniyoruz. Tamam. Ama onun dışında yok yani. Orta sıradaki takımlara yeniliyoruz. Ne yapayım ben şimdi anlamadım ki. Bak Southampton'da beraberlik mesela. Nedir abi bu? Orada gördüm Sporting'de playoff oynayacağız. Şampiyonlar Ligi'nden şey yapamamışız. İlk 8'e girememişiz. Premier Lig'de de 41 puanla 4.'yüz ama daha aşağılara düşebiliriz. Puan kaybı yaşamamamız lazım. Şampiyonlar Ligi'ni 10. bitirmişiz. Ulan playoff'a aslında bak az kalsın oynamayacakmışız playoff be. Az kalsın ilk 8'e giriyormuşuz. Aptal puanlar verdik bak. 3 beraberlik bir mağlubiyet diyor. Olmaz abi. Neyse, Sporting Lisbon'la oynayacağız. Takımın genel durumu nasıl mesela? Messi ile Ronaldo oynuyor mu? Bunu merak ediyorum. Van Persie bak, Ronaldo yerine Van Persie oynamış çoğunlukla. Ronaldo 25 maçta 2 gol 1 asist. Aynı şekilde Messi, o da 10 maça çıkmış 0 gol 0 asist. Yapacak bir şey yok abi. Artık Messi ile Ronaldo futbolu bırakabilirler. Yani şöyle söyleyeyim. Artık ikon overall'larıyla burada görmemiz lazım. İkon olmaları lazım ki bu tarz videolarda oynayabilsinler. Şekillerini ortaya koyabilsinler. Çünkü bu adamlar 85'lik 84'lük adamlar değil, takdir edersiniz ki. Robin van Persie 22 gol 6 asist. Mbappe 19'a 4. Kaka 13'e 5. Arnold 4'e 3. Ronaldinho 4'e 4. Hakan Çalhanoğlu 3'e 6. Görüyorsunuz. Eyvallah. Daha da iyi olabiliriz ama. Daha da iyi olabiliriz. Şöyle bir ilerleyelim. Sporting maçlarını bir geçelim mesela. Sporting maçları ne olacak? Takvim üzerinden simüle edeceğim playoff'u. Playoff'u geçtiğimiz takdirde her zamanki gibi simülasyonumuzu yaparız. Yani çünkü bu takıma ayıp playoff oynamak abi. Son 16 yazdığına bakmayın. O bug'lı playoff'u 4-0 bu arada. Domine ettik playoff'u. Sporting'i domine ettik diyebiliriz. Eyvallah. Amorim de yok abi Sporting'de yani. Adamlar da Amorim gittikten sonra maç kazanamadılar ha. Öyle bir durumları var. Öyle bir durumları var harbiden. 5-2 kazandık, güzel. İyi, playoff'a rahat geçtik ha. 9 gol attık playoff eşleşmesinde. Tottenham'ı yenmemiz çok iyi oldu çünkü ligde puan durumunda doğrudan rakibimizdi. Onları yenmemiz iyi oldu. Yalnız United'a yenildik. Eusebio falan oynuyor abi. Eusebio maçın oyuncusu olmuş. Ben ne yapayım şimdi? Ne yapabilirim yani? Aha, Emirates FA Kupası maçı öncesi durduk. Milan'a karşı oynayacağız Şampiyonlar Ligi'nde. O maça hemen geçerim. Hemen giderim yani ha. Hiç affetmem biliyor musun? Gel. Hadi bakalım oğlum, hızlı simüle edeceğiz. Tamam dedik. 0-0 kaldık, yapma. Milan ikinci maçına geçiyoruz. Çok yükselmiştim kazanırız falan diye. Ama olmadı. İkinci maç bakalım ne olacak. Deplasmandayız. Son 16'da Milan'a karşı. Haydi takım. Haydi Ronaldo. Haydi Messi. Penaltılarla geçiyoruz. Aman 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 aman. Yani burada bir dakika. Kaka atmış. Leao cevap vermiş. 1-1. Ardından 3-1 öne geçiyor Milan. 64'te Messi atıyor. Messi 2 tane gol atıyor. Goat'ıma bak be. 3-3 yapıyor Messi. Sonra uzatmalara gidiyoruz. Uzatmalarda başka bir Goat. Cristiano Ronaldo golü atıyor. Öne geçiyoruz. Jovic Morata atıyor. Geriye düşüyoruz. Mbappe atıyor ve penaltılara mı gidiyoruz?
Hayır, uzatmanın ikinci yarısında yine geri düşüyoruz. Jovic atıyor. Sonra Mbappe bir tane daha yapıştırıyor. Ve bu şekilde penaltılara gidiyoruz. Penaltılarda da kaçırmadan maçı kazanıyoruz. Ne biçim maç olmuş lan? Şu maçı izlediğini düşünsene. Futbol tarihinin en iyi maçlarından biri gibi yani. Tamam, ligde bu arada 4. gözüküyoruz. Abi hala sıkıntıdayız ya. Liverpool, Tottenham, Newcastle bunlar hemen arkamızda ya. Çok dibimizdeler. Bari 4. bitirelim. Ben ona razıyım artık. Acaba Şampiyonlar Ligi'nde ne kadar ilerleyeceğiz? Finale kadar gidebilir miyiz? Juventus'la eşleştik. Milan, Juventus şu ana kadar fena eşleşmeler değil. Juventus'u elersek ve yine eleyebileceğimiz bir takımla eşleşirsek finali görürüz abi. Ben size söyleyeyim, harbiden finali görürüz. 4-0 kazandık Bournemouth'a karşı, çok güzel. Juventus maçı geldi. Juventus maçı, haydi bakalım. Hazır mıyız dostlar? Juventus'a karşı ilk maçımız, çeyrek finaldeyiz. 1-0 yenildik. Drogba attı. Yapma abi, Drogba atıyor bize golü ya. Nasıl baş edelim? Gerçi bizde de efsaneler var. Bizimkiler de atsın. Doğru. Doğru yani. 2-0 kazandık. Ulan Drogba'nın Juventus'a gitmesi de manidar. Biliyorsunuz Galatasaray o karlı deplasmanda, karlı deplasman değil, karlı iç saha maçında Juventus'un içinden geçmişti. Yıllar yıllar önce. Ben o zaman daha okulluydum. Okullar tatil olmamıştı galiba o kardan sonra. Öyle bir durum olmuş. Ahir zaman deriz geçeriz ama burada Juventus'u elememiz lazım. Haydi oğlum. Haydi oğlum, Milan'ı güzel elemiştik. 2-0 Ronaldo, Ronaldinho. Ronaldo birinci dakikada atıyor. Helal. Helal, Juventus'u eliyoruz. Yarı finale atıyoruz kendimize. Yarı finale attık kendimizi. Muhtemel rakiplerimiz City, Paris Saint-Germain ve Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen Bayern Münih'i elemiş. Manchester City ile eşleştik. Vallahi yani ligde yendik. Kupada yenildik. Burada ne olur bilmiyorum. Bakacağız artık. Arsenal'e yenildik orada. Arsenal'de Lev Yashin var abi. Ya ben ne diyeyim ki? Ben ne diyeyim ki? Neyse, Newcastle'ı yeniyoruz. Van Persie atıyor. Güzel. İkonları ekleyince böyle oluyor. Keşke ikonları sadece kendi takımıma ekleme özelliğim olsaydı. Yani diğer takımlar bozulmasın kardeşim diyebilseydim. YouTuber FC Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale kadar geldi. Bakalım ne olacak? Finale gidebilecek miyiz? 2-1 yenildik ilk maçta. İlkay Gündoğan'la Foden atmış. Bizden de Marquinhos gol atıyor. Skorer futbolcularımız nerede kardeşim? Bir tane sallasaydınız 2-2 olsaydı ya. Hadi bak, Juventus'a da ilk maçta yenilmiştik. İkinci maçta elemiştik Juventus'u. Manchester City'yi de eleyebiliriz. Ben inanıyorum abi. Ben inanıyorum. Elemeye gideceğiz. Ronaldo maçın oyuncusu oldu. Premier Lig'de Everton'a karşı oynanan maçta ve şimdi Manchester City'ye karşı oynayacağız. Hazır mıyız dostlarım? Kadromun hazır olduğunu düşünüyorum. Ronaldo ve Messi'ye güveneceğim. Güveniyorum abi. Haydi atın. Haydi oğlum. Mbappe atmış. Grealish'te Pele abi. Manchester City'de Pele var ya. Bak ben size söylemiştim zorlanacağız diye. Çünkü ikonlar her tarafta olacak demiştim. Öyle de oldu. Finale kalsaydık PSG ile oynayacaktık. Yenerdik onları herhalde. Gerçi PSG'de de kim var bilmiyorum. Bir sezon sonuna gidelim. YouTuber FC'nin ömrü bu kadarmış. Yine yarı finale kadar iyi geldik bence bu kadar dar kadroyla. Evet ya, bence bu takıma laf etmemize, ya laf edecek bir şeyimiz yok ya. Takım iyiydi gayet. Hani başta demiştim ya, laf mı edeceğiz yoksa helal olsun mu diyeceğiz diye. Ne helal olsun diyebiliyorum ne de laf Edebiliyorum. Çok ortada kaldım şu an. Van Persie 35 gol 12 asist. Mbappe 33 gol 10 asist. Kaka 16'ya 10. Ronaldo 9'a 2. Ronaldinho 6'ya 5. Ronaldinho daha iyi olman lazımdı. Carlos 5 gol. Arnold 4'e 7. Bütün futbolcularımızı görüyorsunuz. Messi 2 gol 1 asist. Onu da Şampiyonlar Ligi'nde yaptı. Başka hiçbir kulvarda gol atmamış Messi. Eyvallah abi, ne diyeyim? Ne diyeyim abi? Ama yani direkt çok kötüsünüz de diyemiyorum takıma. Çünkü ligde de 4. olduk. Ligde fena değiliz. Bu kadar dar rotasyonla böyle oluyor. Daha iyi olabilirdik tabii ki. Emirates FA Kupası'nı alamadık. Carabao Kupası'nı alamadık. City'ye falan elendik abi. Ne yapalım? Şanssızlığımız da var. Şampiyonlar Ligi'nde de yarı finalde City'ye gittik. Oraya kadar iyi geldik yani. Bak Juventus'u eledik. Milan'ı eledik. Nerede Milan? En altta bak görüyorsun. Playoff'ta Sporting'i eledik. Normal ligde 10. olduk. Daha ne yapalım abi? Bence iyiydi takım. Buranın lideri de Real Madrid olmuş ama bak yok, kazanamadılar Şampiyonlar Ligi'ni. O lig aşamasını kazanmak her zaman önemli değil. Gol krallığına baktığımız zaman Premier Lig'de Haaland, Son, Van Persie diye gidiyor. Luis Hernandez falan da bak ikonlardan girmiş. Van Persie 25 gol, tertemiz, helal olsun. Birinci olamamış ama iyidir yani. Asist krallığında Grealish, Bruno Fernandes, Watkins, oğlum bizden kimse yok mu? Mbappe 7 asistle 10. Gol yenmeyen maçta da Arsenal'den Lev Yashin var. Bizim Casillas 3. olmuş Lev Yashin'in arkasında, eyvallah. Ederson da 1. Bu Manchester City gerçek hayatta kötü kardeşim. Burada nasıl bu kadar iyi ya? Şampiyonlar Ligi'nde durum ne? Manchester City 1. Asist krallığında Atletico'dan De Paul var. Hemen arkasında Kaka'mız var. Gol krallığında da Lewandowski, Boniface, Harry Kane ve Kylian Mbappe ilk dördü paylaşmışlar. Mbappe direkt 4. olmuş. Aslında Kane'le beraber 3. olmuş diyebiliriz. Aynı sayıda gol atmış. Bu arada City normalde son save'lerde bu kadar iyi olmuyordu. Ama bu ikonların olduğu kadro dosyası eski bir kadro dosyası. Daha oyun yeni çıktığında yapılmış. Demek ki abi oyunda gelen güncellemeler değil de kadro dosyasına göre bu oyundaki güç dengeleri belli oluyor. Biz diyoruz ya bazı takımlar işte ekstra boostlu falan diye. Bak şu an City boostlu ama normalde hani son bir iki haftadır oyunda City'nin boostlu olmadığını biliyorsunuz. Acayip bir olay. Acayip bir olay. Demek ki kadro dosyasıyla alakalıymış. Yani kadro dosyasının tarihine göre falan bakmak gerekiyormuş. Çok ilginç. Bu kariyer modunun sırlarını daha çözeceğiz, merak etmeyin. Ama bugünlük benden bu kadar. Ya umarım izlerken eğlenmişsinizdir. FC 25'te başka neler görmek istiyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videoyu da yazdığınız yorumdan gördüm, çektim. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.